Selam arkadaşlar. Bizim evde şöyle bir şey var ya. Bu ne? Ah, Asya mı bu? Evet.
Yok.
Asya değil misin? Sen Rapunzel misin?
Yok. Evet.
Nesin sen?
Yapalım.
Rapunzel. Bizim eve Rapunzel gelmiş. Senin ne işin var Rapunzel? Öykü, evimize Rapunzel girmiş. Senin burada ne işin var?
Çünkü.
Saçların çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs>
Evet, sana bir şey söyleyebilir miyim?
İnanmıyorum ya efendim.
Öykü beni çağırdı arada.
Aa, Öykü sizi mi çağırdı?
Evet.
İnanmıyorum Öykü, sen çağırmışsın.
Şey, ben onu istedim. Çünkü o beni kaçıracak.
Rapunzel.
Çünkü ben, ben de Rapunzel olacağım. Bir şey söyleyeceğim kulağına.
İnanmıyorum. Evet. Kulağıma gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Çabuk. Aa, inanmıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Saçmalamayın.
Kucağıma geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Kocan da mı gelecek?
Bir şey söyleyeceğim.
Tövbe tövbe.
Bir şey söyleyeceğim. Şey, beni kaçıracakmış.
Rapunzel. Rapunzel, sen benim kızımı mı kaçıracaksın?
Evet.
Hayır, vermem onu sana.
Ben çünkü çok korkuyorum.
Evet, sakın benim kızım.
Ben şu resimdeki aynı Rapunzel'im.
Aa. Arkadaşlar Öykü korktu ve arkama saklandı, görüyorsunuz. <laughs>
Bir şey söyleyebilir miyim size?
Efendim.
Ben Öykü'nün üstündeki resimdeki Rapunzel'im.
Öykünün üstündeki Cinderella mısın? Ama Cinderella'nın saçları bu kadar uzun değil. Sen Rapunzel'sin. Rapunzel'in saçları bu kadar uzun olur. Sen bir Rapunzel'sin arkadaşlar. Saçlara bakın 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 bakın. <laughs> Çok iyi. Şu saçlara bakar mısınız? Bu nedir? Nasıl uzattınız bu kadar?
Ee,
Bize birazcık taktik verin.
ben Rapunzel.
Evet. Nasıl yani? Sinirlendi Rapunzel, sinirlendi.
Rapunzel.
Rapunzel sinirlendi. Neden sinirlendirdin? Aa, gitti. Hadi koş, biz de gidelim. Bakalım nereye gitti evimize.
Sana da alayım.
Rapunzel, ne yapıyorsun burada?
Ya çok tarayacağım.
Saçını. Sen bu saçı neyle tarıyorsun?
Kadar kolay.
Nasıl yani? Tarak yetiyor mu bu saçı taramaya?
Evet.
Ciddi misin?
Niye?
İnanmıyorum ya. Huhu. Arkadaşlar bakın Öykü'ye. <laughs> Rapunzel'in saçıyla oynuyor. <laughs>
Ya bırak, bırak.
Arkadaşlar. <laughs> Oh. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Öykü dolandın. <laughs> Konuşamıyorum gülmekten. Rapunzel'in saçlarına dolandın.
Ya o benim kaçırıcı. O benim kaçırıcı.
<laughs> Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Asya seni kandırmış.
Beni de yap. Beni de yap. Beni de yap. Beni de yap.
Bir şey...
Rapunzel.
Rapunzel, bir dakika dur, bir şey konuşmamız lazım. Sen Asya'ymışsın, bizi kandırmışsın.
Beni de. Beni de, beni de, beni de.
Bir dakika sana da yapacağım.
Ama o benim Rapunzel yaşım.
Hayır, sen bizi kandırmışsın sabahtan beri. İnanmıyorum ya. Hadi getirin şurada biraz oynayalım. Getirin havaya atalım. Getirin, çok güzel. Asya getir getir. Aa, evin haline bakın arkadaşlar. Bütün süs malzemelerini dağıttılar.
Ben söyleyebilir miyim?
Öykü getir, burada oynayalım.
Ben onu
Ne?
kuaföre getirdim.
Öykü. <laughs>
Kestirdim. O sen öyle olur.
Bir çıksana şu Öykünün haline bakın arkadaşlar. Orada kendi kendine eğleniyor. <laughs> Asya çekiştirme, çocuk boğulur.
Bu benim yaşım ya.
Dur dur bir şey söyleyeceğim size. Durun. Getirin şuraya. Şuraya getirin. Hepsini mahvetmişsiniz ya. Bu ne? En sevdiğim renk. Uhu. Şuraya gel gel. Gel burada oynayalım. Hepsini getir. Öykü.
Ya bu benim şey. Bu benim.
Oh. <laughs> İşte görmek istediğim görüntü. <laughs> Öykü. Arkadaşlar çok zevkli bununla oynaması ya. Bu ne böyle? <laughs> Öykü kendini yerlere falan attı arkadaşlar. Şimdi nasıl çıkartacağız bunu? İyice doladım. <laughs> Evet, kurtardık Öykü'yü. Bir gümbürtü geliyor ya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Uhu.
Sen beni yapsana.
Ne yapayım? Kafana. Kız artık bundan ne Rapunzel olur ne bir şey. Olsa olsa bonus olur. <laughs> Dön bakayım. <laughs> Boynuna doladın. Eşek sıpası gel. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle eğlenceli videolar istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. <laughs> Biz sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs> Peki.